Merhaba arkadaşlar, ismim Umurbey Öncel, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Bu videoda Fikri Sinai Mülki Haklar Dersi kapsamında endüstriyel tasarımlardan bahsedeceğim. Öncelikle endüstriyel tasarımın ne olduğundan bahsedelim. Endüstriyel tasarım bir ürünün dış görünüşünü ifade eder. Bu dış görünüş ürünün 3 boyutlu şekli olabileceği gibi ürün üzerine uygulanan çizgiler, şekiller, renkler de endüstriyel tasarım sınıfına girmektedir. Bu bölümde endüstriyel tasarımlarda çoklu yasal korumadan bahsedeceğim. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu estetik niteliği olmayan bilimsel ve teknik nitelikli endüstri tasarım ve projelerini bilim ve edebiyat eserleri arasında saymış ve izinsiz kullanımlara hukuk ve ceza davası açmak yetkisi tanımıştır. Bu maddeyi şöyle özetleyebiliriz. Endüstriyel korumadan yararlanmak için fikrin eser sahibinin özelliğini taşıyan bir görselinin olması yeterlidir. Yani korumanın gerçekleşmesi için illa ürünü oluşturmak gerekmiyor. Bu duruma şöyle bir örnek verebiliriz. Örneğin bir yazı aracı olarak bilye uçlu kalemin çizilerek ifade edilmesi ile herhangi bir resmi belgeye gerek olmadan eser korumasını başlatmış oluruz. Tabii ki bu korumanın belli bir ölçütleri vardır. Tasarımcının tasarladığı tasarımı veya tasarımın uygulandığı ürünü sergilemek, satmak, yayın yoluyla tanıtmak ve benzeri yöntemlerden kamuya açıklaması durumlarında kamuya sunulmuş tasarım söz konusudur. Tasarım tescilinin ölçütlerinden olan yenilik kamuya sunuluş ile ortadan kalkar ve tasarım tescili olanağı kalmaz. Bu bölümde de endüstriyel tasarım tescil başvurusu için gerekenlerden bahsedeceğim. Öncelikle başvuru dilekçesi gerekiyor. Daha sonra tasarım hakkının nasıl elde edildiğinin beyanı, sonra tasarımın görsel anlatımı. Bu görselin boyutları en az 8'e 8, en fazla ise 16'ya 16 boyutlarında olmalıdır. Daha sonra tasarımı açıklayan tarifname, başvuru ücretinin ödendiğini gösterir banka dekontu gerekiyor. En son ise vekil tayin edilmişse vekaletname gerekiyor. Endüstriyel tasarımların korunma süresi ise başvuru tarihinden itibaren 5 yıldır. Bu süre tasarım belgesi sahibinin yenilemeyi talep etmesi koşuluyla 5'er yıllık dönemler halinde 25 yıla kadar uzatılabilir. Tasarımın korunması ile ilgili şöyle bir madde geçiyor. Diyor ki tasarımın korunabilmesi için tüketici tarafından görünür olması gerekmektedir. Görünür değilse korunamazlar diyor. Bu da şöyle bir yanılgıya düşürüyor. Mesela örneğin bir radyatör içerisinde bulunan konvektör tüketici tarafından görünür olmadığı için Koruma altında değildir gibi bir yanılgı yaşanıyor. Bu olay yine aynı durumda araba kornası, koltuk iskeleti için de farklı olmuyor. Mahkemeler bu ve bunun gibi örneklerin önüne geçmek için bu ürünleri 2303 sınıfta bağımsız ürün olarak nitelendirmiştir. Son olarak ise endüstriyel tasarım örneklerinden bahsedeceğim. Tasarım bir otomobilin şekli olabileceği gibi otomobil farı, otomobilin lastiğinin çizgileri, otomobil jantları, otomobil direksiyon simidi, kol saatleri de olabilir. Jant şekillerindeki teknik zorunluluğa rağmen iki jant şeklinin ve saatlerinin birbirinden çok farklı olması tasarımcının çok fazla seçenek özgürlüğüne sahip olabileceğini ve aynı ürün için farklı tasarımlar yapabileceğini de göstermektedir. Benim endüstriyel tasarımlar hakkında anlatacaklarım bu kadar. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.